Furkan şu an araba sürüyor arkadaşlar. Şu an Taksim'e doğru gidiyoruz. 3 tane karı sikeceğiz.
Arkadakini göster. Baba orada.
Birazdan karılarla beraber Taksim'de otelde şov yapacağız. Senin bunu atacağım akşam sana aşkım. Şu an korona var. Ondan maskemi kapatıyorum. Kimse tanımasın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Evlenecek bayanları da bekliyor Furkan. Telefon numarası 535 417 26 82. Furkan'ınkini de isterseniz verebilirim. Vereyim mi lan Furkan?
Furkan'ınkini de ver ver ver.
0536 791 82 11. Bu da Furkan'ın, aramak isterseniz arayabilirsiniz.
Verdi Furkan.
Diğer Furkan'ın numarasını da vereceğim ama bilmiyorum onunkini.
536 788 14 47.
0536 788 14 47. Aramak isteyen kızlar arasın arkadaşlar.
Numara kiminse yaşar o.
Kapat tamam, kapat amına koyayım.
0536 791 82 11 bu Furkan'ın. Diğer Furkan numarası da 0536.
Ya kapat kapat amına koyayım, kapat tamam.
Yok oğlum, biraz daha çekelim lan. Evet, karıya doğru gidiyoruz Taksim'e.
Aslında iyi araba.